Merhabalar. Yine size ekstra bir özellik öğretecek bir soruyla karşınızdayım. Katsayıları tam sayı olan bir px polinomu için P5 18, P8 25 olduğuna göre diyor kaç farklı px polinomu yazılabilir? Şimdi normalde px eksi py bölü x eksi y. Eğer katsayıları tam sayıysa o zaman px polinomu bu özelliği sağlamak zorundadır. Bu da nereden gelir? Px eşittir a çarpı x üzeri n. Py eşittir a çarpı y üzeri n. O zaman yerleştirirsem a çarpı x üzeri n eksi a çarpı y üzeri n bölü x eksi y. Sonra a parantezini alırsam ne kaldı? X üzeri n eksi y üzeri n kaldı. Bölü x eksi y. A çarpı x üzeri n eksi y üzeri n'i x eksi y çarpı x üzeri n eksi 1 artı nokta nokta diye yazabilirim. Burada da x eksi y'ler gider. Bakın sadeleşebilen bir şey çıktı. Şimdi bunu biliyorsam ben eğer artık ne olması lazım? Demem lazım ki P8 eksi P5 bölü 8 eksi 5 ifadesi sadeleşmesi lazım. O zaman P8 25 eksi P5 18 bölü 8'den 5 çıktı 3. Buradan da ne geldi? 7 bölü 3 geldi. Bu buna bölünmediği için böyle bir katsayıları tam sayı olan bir px polinomu yazılamaz. Kaç tane yazılır o zaman? 0 tane yazılabilir ancak yani yazılamaz.